Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada, Biden ile Vladimir Zelenski'nin bugün telefonda görüştükleri belirtildi. Açıklamada, Başkan Biden görüşmede Rusya'nın Donbas ve Kırım'da devam eden saldırganlığı karşısında, Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğüne sarsılmaz desteğini bir kez daha vurguladı ifadesine yer verildi. Görüşmede, Biden'ın Zelenski'nin yolsuzlukla mücadele ve ortak demokratik değerlere dayalı reform ajandasına destek kapsamında stratejik ortaklığın yeniden canlandırılmasına bağlılığını vurguladığı belirtildi. Görüşmede, Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna'nın yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele ve bölgede ekonominin güçlendirilmesi konusunda yakın işbirliğinin önemine de işaret edildiği bildirildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Ruslan Homçak, 30 Mart'ta Ukrayna parlamentosunda yaptığı konuşmada, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin askeri tatbikat bahanesiyle Ukrayna sınırları yakınlarına birlik sevkiyatı yaptıklarını belirtmişti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da Rusya'nın kendi toprakları içinde silahlı kuvvetlerini kendi takdirine bağlı olarak hareket ettirdiğini ve bunun hiç kimse için tehdit içermediğini ifade etmişti. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde, sözde bağımsızlığını ilan eden Rusya yanlısı ayrılıkçılarla Kiev yönetimi arasında 2014'ten bu yana çatışmalar devam ediyor. Çatışmalarda 13 binden fazla kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.